Polis! Açın kapıyı! Hanımefendi iyi akşamlar. Adnan Eren. Buradaymış.
Evet.
Geç içeri, geç.
Ne oluyor?
Geçin. Şuraya bak, sen şuraya. Adnan Eren! Adnan Eren! Teslim ol!
Ay çocuğum yanında, ona zarar verebilir. Ne olur dikkatli ol.
Şuraya bak.
Hanımefendi orada kalın.
Şu tarafa bak.
Biz onu alacağız.
Adnan Eren! Oğlum. Gel buraya. Gel.
Çocuk yanımda.
Ah!
Tamam.
Geçmeme izin verin yoksa sıkarım kafasına.
Sakin.
Uzay!
Sakin.
İndir silahları.
Uzay!
Hanımefendi sakin ol. Geri çekil. İndir silahını, indir. Tamam geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil.
Ona bir zarar verecek, ne olur bir şey yapın.
Sakin olun hanımefendi, sakin olun.
Tamam. Şimdi buradan çıkıp gideceğim. Tamam mı? Gittikten sonra çocuğu bırakacağım. Merak etmeyin.
Adnan ne olur. Adnan.
Tamam.
Oğluma bir şey yapacak ne olur. Ne olur.
Tamam, sakin olun hanımefendi, sakin olun. Tamam, sakin.
İndir silahını. İndir.
Oğlum indir silahı. Sakin, sakin.
Adnan, Adnan lütfen bırak onu.
Uzay kapıyı aç. Kapıyı aç.
Sakin. Hanımefendi sakin.
Uzay.
Aç kapıyı. Aç.
Uzay! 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 Oğlum, iyisin değil mi? Annem, annem çok korktum. Annem. Canım benim.
Defne, Kiraz.
Ne oluyor kızım? Ne diye bağırışıyorsunuz içeride?
Yok baba, bir şey yok.
Ne haber Türkan?
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Vallahi kurt gibi açım ya. Olmadı mı yemekler daha?
Pişmek üzere canım.
Hadi bakalım ellerinizi yıkayın doğru sofraya hadi.
Tamam anne. Peki.
Sakın su sıçratmayın, geliyorum.
Somer, demek Müjgan Hanım o yüzden alamadı beni içeri. Dayın orada diye.
Dayı falan deme şuna Sadık Baba lütfen.
Ne olmuş Adnan'a?
Ben Müjgan Hanım'a bir telefon açayım, ne olduğunu öğrenirim. Ha, Müjgan Hanım, ben az çok bir şeyleri biliyorum ama durumu merak ettim.
Ah, karakoldayım işte Sadık Bey. Yani hayatımın en kötü gününü yaşadım bu Adnan yüzünden.
Biliyorum, biliyorum. Geleyim mi yanınıza, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok yok. Hiç gelmeyin. Ben şikayet tutanağını bekliyorum. Döneceğim eve zaten.
Aldı mı polisler onu?
Yok, kaçtı.
Hay Allah, kaçtı demek ki.
Uzay'ı öldürüyordu az daha. Zor kurtuldu elinden.
Müjgan Hanım, buyurun.
E, tamam Sadık Bey, beni memur bey çağırıyor.
Tamam, tamam. Beni haberdar edin ama.
Sonra konuşuruz.
Buyurun.
Oh. Ay ne ifadeymiş bu böyle sabaha kadar. Bitmek bilmedi.
Kafa adamdı, yazık oldu.
Aa, öldürüyordu seni.
Polisten kaçmak için yaptı. Ben bir duş alıp yatacağım.
Tamam.
Müjgan. Büyük hata yaptın. Beni polise ihbar ettin. Bedelini ödeyeceksin.
Ay, ben yapmadım. Ben vermedim seni polise.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.